Bu kız kim?
Aradığın kız işte yavrum.
Benim aradığım kız bu değil ki ya.
Daha güzeli. <laughs> Abi becem ilgilensene.
Hoş geldin kocacığım.
Hoş bulduk karıcığım ama bir saniye. Dedeciğim, o adamlar sana niye zopa çalıyordu?
Pazarlıkta anlaşamamıştık.
O zaman bir küfür olarak değil, gerçekten meslek olarak sen.
Ben değilim demedim ki. <laughs>
Kocacığım. Hadi yukarı çıkalım mı?
Ya bir saniye ama karıcığım ya. Hep lafı ağzıma tıkıyorsun, nefret ediyorum ya bu huyundan. Dedeciğim, bana o kız lazım. Benim derdim başka.
Canım hepimizin derdi başka. Hep baklava yiyecek değilsin ya, birazcık da pasta ye.
Ya bu pasta değil ki. Bu bildiğin lahana turşusu.
Vay be! Görüyor musun Refik abi? Şu abazan bile beni reddediyor.
Ya şimdi hani abazan demeyelim de ömrü billah seks orucu tutmuş bir kişi diyelim. İftarımı da seninle yapmak istemiyorum yani. Karıcığım.
Ben de insanım lan. Ben de kadınım. Benim de duygularım var ya. Yemin ediyorum intihar edeceğim ya. İntihar edeceğim.
Erdinç bir şey yap oğlum, kalk. Bakma öyle.
Yapıyorum dedi. İntihar en büyük günah kız, kıyma canına. Al. Bütün benliğimle istiyorum seni. Beni bir cinsel obje olarak gör. Kullan at beni. Et parçası olarak değerlendir. Ama ne olur kıyma canına. Seviyorum seni karıcığım.
Doğru mu söylüyorsun lan?